Türkiye geçmişte Yunanistan, sonrasında ise Fransa'nın NATO'ya girişiyle ilgili göstermiş olduğu tutumu göstermemelidir. Aynı hataya düşmemelidir. Çünkü Türkiye daha güçlüdür. Gereken dirayeti göstermelidir NATO hususunda.
Rusya'nın Ukrayna'yı işgali devam ederken İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine girmek için resmi başvuruda bulunmasının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, iki ülkenin NATO'ya girmesine evet denilmemesi gerektiğini ifade etmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tavrındaki haklı sebepleri anlatan Trakya Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü Öğretim Üyesi Dr. Cengiz Fedakar, Osmanlı İmparatorluğu'nun Rusya-İsveç Savaşı'ndan kaçan Kral Şarl'a yıllarca yardım ettiğini belirterek günümüzde İsveç'in teröre destek vermesinin kabul edilemez olduğunu ifade etti.
Rusya'nın Ukrayna'yı işgale teşebbüsüyle birlikte Baltık ülkelerinden İsveç ve Finlandiya NATO'ya üyelik başvurusunda bulunmuş, fakat Türkiye haklı gerekçelerle bu iki ülkenin NATO üyeliğine şerh düşmüştür. Oysa İsveç'le Osmanlı Türkiye'si zamanında münasebetler gayet iyi olmuştur. Türkiye'nin İsveç'e yardımları söz konusudur bu dönemde. Nitekim 1709 Poltava Savaşı'nda İsveç'le Rusya arasında cereyan eden bu savaşta İsveç mağlup olmuş, İsveç Kralı Demirbaş Şarl Osmanlı Devleti'ne sığınmıştı. Önce Özü Kalesi'ne, akabinde Bender Kalesi'ne giderek burada kendisine bir ordugah tesis edilmiş. Demirbaş Şarl Bender'e yerleştirildikten sonra Sultan 3. Ahmet'in iyiliğine de mazhar olmuştur. Kendisine maaş bağlanmıştır. Ordugah yapılmıştır. Beraberinde çeşitli kaynaklara göre değişen rakamlar var. 800 ila 2000 arasında asker bulunmaktadır İsveç Kralı'nın. Ayrıca Ukrayna Bey'i Hatman'ı Mazepa'da bulunmaktadır. Çünkü Rusya'ya karşı birlikte ittifak halinde idiler. Osmanlı Devleti'nin Şarl'ı himayesi üzerine Rusya, Şarl'ın kendisine iade edilmesini istemiş. Mazepa ile birlikte iadesini istemiş. Osmanlı bunu reddetmiştir. Bu sebepten dolayı Osmanlı Devleti ile Rusya arasında 1711'de Prut Savaşı cereyan etmiştir. Rusya mağlup olmuştur. Osmanlı Devleti'nden daha önceden almış olduğu Azak Kalesi'ni yine Osmanlı'ya terk etmek zorunda kalmıştır. Anlaşma hükümlerinden biri de İsveç Kralı'nın güvenle ülkesine dönmesi sağlanacaktır. Dönüş güzergahı ise Lehistan üzerinden olacaktır. Günümüz Polonya'sı olan Lehistan Rus işgalinde olduğu için İsveç Kralı Charles kendisini güvenli hissetmeyerek Osmanlı Devleti'nden bu güveni tesis ettikten sonra ancak ülkesine döneceği arzında bulunmuştur.
Rusya sözünde durmamıştır, Lehistan'ı boşaltmamış. O yüzden İsveç Kralı da Osmanlı Türkiye'sinde misafir olmaya devam etmiştir. 1713 yılına kadar Bender civarında kalan İsveç Kralı Demirbaş Şarl daha sonra Edirne'ye getirilmiş. Dönemin Osmanlı Türkiye'sinin yaptığı iyilikler mukabilinde Demirbaş Şarl'ın tabir yerinde ise kemikleri sızlamaktadır. Avrupa'nın başat güçlerinin direktifiyle hareket eden İsveç'in bu politikalarından vazgeçirmek için Türkiye elindeki kozu sonuna kadar kullanmalıdır. Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği konusunda göstermiş olduğu tutum oldukça yerindedir. Çünkü bu iki ülke terör desteği kesmedikleri sürece NATO'ya giremeyeceklerini anlamaları gerekmektedir. Bu ülkelerden özellikle İsveç, Avrupa'nın başat güçlerinin piyonu konumundadır. Çünkü bu ülkeler Türkiye'yi doğrudan karşılarına alamayacakları için İsveç gibi küçük ülkeleri kullanmaktadırlar. Teknolojik olarak ileri düzeyde olduğu için İsveç bu yolla terör örgütlerine destek vermektedir. Türkiye geçmişte Yunanistan, sonrasında ise Fransa'nın NATO'ya girişiyle ilgili göstermiş olduğu tutumu göstermemelidir. Aynı hataya düşmemelidir. Çünkü Türkiye daha güçlüdür. Gereken dirayeti göstermelidir NATO hususunda.